Merhaba arkadaşlar. Türevlenebilirlikle ilgili bir soru var karşımızda. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çıkmış bir soru bu da. Evet, consider fx demiş. Diyor ki fx fonksiyonu eksi iki ile iki aralığında x artı ikinin kökü ne eşitmiş? ikiye eşit ve büyükken de x artı ikiye eşitmiş. Diyor ki f türev iki ve f türev ikiyi bulun diyor. Ne diyor? Tek taraflı türev şeyini, tanımını kullanaraktan diyor. Burada eksi türev var. Bakın burada artı türev var. Yani bu şu demek. Bir fonksiyonda şeye bu taraftan yaklaşıyorsanız türeve bu artı, bu taraftan yaklaşıyorsanız bu eksi demek. Yani burası sağdan, burası da soldan yaklaşmak oluyor. Bunların tanımlarını türevlenebilirlikle ilgili videoda vermiştim. Şöyleydi. F türev eksi x eşittir limit h sıfır eksi diğeri de evet. Şimdi ben iki noktasını istiyorum. Buradan başlayalım. İlk bu pozitif olanı bulalım. F türev iki için ne yapacağız? X artı h. Önce sağdan yaklaştığımızda hangi fonksiyon ortaya çıkıyor ona bakacağız.
F türevi x artı h nedir? Yani iki noktasından önceki şeyi arıyoruz. iki noktasından sonrakini yani pardon artı h dediğim için iki noktasından sonra iki noktasından sonra ne x artı iki var. Yani burası x artı iki fonksiyonu oluyor. X artı ikide de h yerine koyarsak x artı h artı iki oluyor. Eksi x artı iki bölü h, o da eşittir. Limit. Ee, buradan ne olur? X bunlar gider. H'lar birbirini götürür. bir kalır. H bölü h da eşittir bir. Limit mimit ortadan kalkıyor zaten. Böylece eşittir bir. Şimdi diğerini yapalım. Bu sefer geriden yaklaşacağımız için geri fonksiyonu koyacağız. ikiden küçük olan değer için olan fonksiyonu kök x artı iki. Sonra da bundan h'ın eksik olduğu durum. X yerine x eksi h yazacağımız için. Niye? Çünkü buradaki tanımda öyle vermiştik. Bölü h. Evet, bu diğer kadar kolay olmayacak tabii. Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu şöyle çarpacağız. Bunun eşleniğiyle çarpacağız. Böyle biraz küçük yazalım. Burası bir olduğundan dolayı bununla çarpmak herhangi bir şeyi değiştirmez. Sadece düzenler. Sadece demeyeyim. Çok büyük bir olay o. Böylece bunu içeriğiyle çarparsak ne olur? İki kare farkından dolayı bunun karesi artı bunun karesi olur. Böylece bunlar karekökten kurtulurlar. Limit e, x artı iki eksi xh artı iki bölü h çarpı x artı ikinin karekökü artı x eksi h artı ikinin karekökü. Buradan artı şunlar birbirini götürürler ve burada artı h oluşur. Artı h'la da bu gider. Böylece limit bir bölü x artı ikinin karekökü ile x eksi h artı ikinin karekökü olur. Bunları sıfıra götürürsek ne olur? Buradan iki gelir. Buradan da iki gelir. bir bölü, pardon ya, sıfıra götürmüyorum. Bunu h'ı sıfıra götürüyorum yani. iki bölü x artı iki gelecek. H'ı sıfıra götüreceğiz sadece. Böylece f eksinin eşittir bir bölü iki kere iki dört olur. dört iki olarak çıkar bu şeyden. bir bölü dört olarak elde ederiz. Zaten burada x artı ikinin kökünü şey yaparsanız, türevini alırsanız da bir bölü iki kök x artı iki elde ederdiniz. Orada da yerine koyarsanız aynı şeyi elde edeceksiniz. Soruları çözmüş olduk. Şöyle yapayım. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.